Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan soğuk havalarda içinizi ısıtacak çok besleyici tavuk suyuna tel şehriyeli çorba yapıyoruz. on dakikada çorbamızı kolayca hazırlıyoruz. Çok lezzetli çorba tarifimi mutlaka denemelisiniz diyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ve tarifimizin yapımına geçelim. Tencerenin içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı alalım. Tereyağımız eriyince üzerine iki yemek kaşığı un ekleyelim. Ocağımız orta kısık arası ateşte olsun. Un kokusu çıkana kadar unumuzu bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırarak yakmadan iki üç dakika kavuralım. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçasını da ekliyorum. Tekrar karıştırarak salça kokusu çıkana kadar bir iki dakika kavuruyorum. Sonra üzerine bir litre sıcak suyu yavaş yavaş tel çırpıcıyla un topaklanmaması için karıştırarak suyu ekliyorum. Sonra üzerine üç su bardağı tavuk suyunu ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağı ölçüsüdür. Ardından damak tadınıza göre baharatlarını ekliyoruz. Ben birer tatlı kaşığı nane, pul biber, kırmızı toz biber kullandım. Acı tatlı yine damak tadınıza göre ayarlayın. Bir tatlı kaşığı tuzunu da ekliyorum. Karıştırıp tencerenin kapağını taşmaması için yarım kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Sıcak su kullandığım için çorbanın suyu hemen kaynadı. Üzerine bir çay bardağı dolusu tel şehriye ekliyorum. Şehriyeler yapışmaması için bir kaşıkla bir iki tur karıştırıyorum. Sonra kapağını yarım kapatıp şehriyeler yumuşayıncaya kadar üç dakika kaynatıyorum.
üç dakikanın sonunda bir yemek kaşığı alıp kontrol ediyorum. Şehriyeler yumuşamış, tam kıvamında pişmiş. Bu aşamada çorbanızın kıvamını koyu bulursanız açmak için biraz kaynar su ekleyebilirsiniz. Bana göre çorbamızın kıvamı tam yerinde oldu. Ocağımızı kapatıyoruz. Sıcak sıcak içmek için çorbamız servise hazır. Çorbamızın kıvamı bu şekilde, gördüğünüz gibi. Yakından görmeniz için kasemize çorbamızdan alıyorum. Yakından kıvamını görüyorsunuz. Taneleri de bu şekilde. Çok lezzetli görünüyor. Kışın içinizi ısıtacak on dakikada hazırlanan en güzel çorba tarifi, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Çorbada kullandığım kabuksuz biber salçası tarifimi sadece bir saatte hazırladım. Görüntüsü, rengi muhteşem oldu. Kesinlikle bu salça tarifimi denemelisiniz diyorum ve linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. İyi seyirler.